Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Didim Mavişehir'deyiz. Önü komple hazine, önü kapanmayan. Bakın denize yürüyüş mesafesi 15 saniye. 20 adım denize. Saydım. 20 adım denize. Müstakil bir villadayız. Müstakil girişli. Burası şöminesi. Geniş bir salonu mevcut. Bu şömine, çelik kapısı, önü komple açık. İşçilik çok güzel. Girişte bir tuvalet. Hatta iki tuvalet. Mutfağı. Burası 4+1 açık mutfak bir villa. Oturma odasından deniz görüyor. Kendine ait bahçesi var. Burada toplam 4 adet villa var. 2 tane satıldı, 2 tane kaldı. Ortadaki villamızın fiyatı 1600. Köşe başı bu baktığımız villanın fiyatı 2400 lira. Odalar çok geniş. Ebeveyn banyosu mevcut. Geniş bir şekilde. Orta katta iki tane odası var. Büyükçe. Evet, üst kata çıkıyoruz. Üst katta da iki odası var. Bakın. Her odada ebeveyn banyosu. Evet. Büyük bir teras. Teras. Barbekümüz var burada. Evet. Ve mükemmel bir deniz manzarası. Evet, köşe başının fiyatı 2400. Yan dairemizin, yan villamızın fiyatı 2600 lira fiyatımız. Şurası gördüğünüz yer Mavişehir. Şöyle bir bahçesi var önünde. Yanında bir villa daha. 4 villa. Herkesin kendine ait bahçesi mevcut. Köşe başı ve yan. İki tane satılık kaldı. Önü komple hazine ve deniz. Evet. Herkese iyi günler.